Akıllı Para'nın ana kısmında Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Batuhan Özşahin bizlerle. Batuhan Bey hoş geldiniz. Batuhan Bey, duyabiliyor musunuz beni?
Merhaba, iyi yayınlar. Evet, duyabiliyorum.
Teşekkürler. Aslında çok klişe bir soru. Benim de e, sormaktan çok hoşlanmadığım bir soru ama e, çok fazla alt başlık ve detay e, barındırdığı için e, özellikle içeride T L varlıklar ve bilhassa Borsa İstanbul için nasıl bir Eylül oldu, nasıl bir Ekim bizi bekliyor?
Aa, Eylül ayı aslında beklemediğimiz bir şokla başladı siyasi tarafta. Tekrar e, Temmuz ve Ağustos'ta iki güzel ay geçirdikten sonra herkes on beş Eylül'ü beklerken e, ki Eylül'ün başında gelen e, o dava şoku diyelim, e, daha sonra atlatılsa da e, açıkçası e, siyasi risklerle ilgili e, tedirginlikleri maalesef tamamen ortadan e, kaldırmadı. E, dava e, henüz e, Ekim ayına kadar e, ertelendi ama e, tüm bu sırada e, siyasi taraftan neler bekleyebileceğimiz konusunda e, açıkçası e, piyasa e, oyuncularının e, çok net bir fikre sahip olduğunu ben söyleyemem. E, burada e, davanın e, konusuyla ilgili hukuki boyut çok fazla e, açıkçası. E, bir e, davaya bir sonuç gelse de buna bir itirazlar geliyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun e, farklı yorumları oluyor e, açıkçası. O yüzden biz tamam her şeyi geride bıraktık derken e, tekrar bu siyasi tedirginlik e, sıkıntı yaratabiliyor e, açıkçası. Aslında Eylül ayı baktığımızda e, son e, jeopolitik gelişmelerde e, Cumhurbaşkanımızın e, Amerika'da yaptığı e, ben başarılı seyahatin sonuçlarının e, önümüzdeki dönemde açıkçası e, yeni para girişine yol açabilecek e, önemlilikte bir toplantı olduğunu e, düşünüyorum. Türkiye çünkü hakikaten çok kötü bir on seneden geçti. Bu kötü on sene e, içinde e, Batı e, ile olan ilişkilerimizde hem Avrupa Birliği hem de Amerika ile ilişkilerimiz hep e, çok da iyi olduğunu söyleyemem. Son dönemde buralarda e, ciddi olumlu adımlar atıldı. E, global sermaye de açıkçası bak para yatıracağı ülkelere bakarken başka diğer dünya güçleriyle kötü olan ilişkileri olan ülkelere pek yatırma, yatırım yapmayı sevmiyor. O yüzden bence bizim ana hikayemiz dezenflasyonun devam etmesi ve Merkez Bankası'nın faiz indirimleri, ama diğer taraftan da ülke riskinin azalıyor olması önümüzdeki dönem için pozitif olarak diye düşünüyorum. Ekim ayı bilanço ayı, borsa bilanço aylarını, dönemlerini sever genellikle. Tabii ki sonuçlar iyi yönde sürpriz yaparsa. Ben bu dönemde de yavaş yavaş kötü bir bir buçuk seneyi geride bırakmaya başladığımızın ilk çeyreğinin üçüncü çeyrek iki bin yirmi beş olacağını düşünüyorum açıkçası.
Şöyle bir senaryo mümkün olur mu peki? Dün ve geçtiğimiz hafta büyümeyle ilgili önümüzdeki döneme ilişkin hem lokal hem de uluslararası birkaç araştırma anketi iki bin yirmi altı özellikle iki bin yirmi dört ve yirmi beşe büyüme koşulları anlamında hem Türkiye için hem de dünyada birçok ülke için daha zor olabilir gibi tespitlerde bulundu. Yani alınan yanıtların yüzdesel olarak karşılığı bu. Türkiye ile ilgili sizin söylediğiniz gibi belki risk algısı daha Türkiye adına pozitif tarafa evrilip dünya bu kez çok da koşulların müsait olmadığı bir yere evrilirse bu bilanço dönemini diyelim ki es geçelim. Sonraki bilanço dönemleri de bunun etkisiyle bizim için daha da uzayan bir sürece dönüşebilir mi?
Valla çok öyle düşünmüyorum. Aslında e, yani bu konuşmayı Nisan ayında yapıyor olsaydık bu e, gümrük tarifeleri krizinin e, başlangıcında hatırlayacaksınız, e, bütün e, Amerika dahil e, tüm e, global ekonomi için iki bin yirmi beş ve yirmi altı büyüme e, tahminlerinde e, ciddi şekilde aşağı yönlü revizyonlar yapıldı çok hızlı şekilde. E, endeks tahminleri aşağı çekildi, şirketlerin daha az kar e, yapacağı e, düşünüldüğü için. E, gerçekten de o gün içinde baktığımızda, fırtınanın içinde baktığımızda resim öyle gözüküyordu. Ama ben A B D büyüme rakamlarına bakıyor, baktığımda açıkçası e, hala e, bu gümrük tarifelerinin o beklenen etkiyi kesinlikle yaratmadığını görüyorum. Amerikan ekonomisi aslında e, gayet sağlıklı e, bir şekilde büyümeye devam ediyor. O global e, bir yandan da bak, diğer yandan da baktığımızda tüm dünya bir faiz indirim sürecinde. E, en önce Avrupa Birliği başlamıştı buna. Fed de e, adımını attı Eylül ayı ve devamı da gelecek gibi gözüküyor açıkçası. E, biz de faizleri indiriyor olacağız. Enflasyon aşağı gelecek. E, ve hani böyle bir resim içinde ben e, büyümenin e, çok e, önemli bir problem olmayacağını düşünüyorum ama beni daha çok açıkçası enflasyon e, endişelendiriyor. E, Türkiye için önümüzdeki dönemde tabii ki hem Merkez Bankası'nın Tek haneli enflasyonlara doğru e, tahminleri var iki bin yirmi yedi e, yılında ama e, enflasyon dinamiklerinin e, o kadar da kolay e, iyileşmediğini e, biraz olsun Ağustos'ta gördük. Bence Eylül daha kötü bir sürpriz olacak e, gibi gözüküyor. Bununla birlikte acaba biz e, önümüzdeki dönemde, yani iki bin yirmi altının e, ilk yarısına geldiğimizde enflasyon yirmi beş yirmi altıya gerçekten gerileyip sene sonunda da yirmi yirmi birlere düşecek mi diye e, insanlar tekrar bence tahminlerini gözden geçiriyor olacaklar önümüzdeki iki üç ayın enflasyon verisiyle birlikte. Cuma e, şanslı bir dönemden geçtik. O şanslı dönemde açıkçası Mart ayıyla Ağustos'a kadarki olan dönemde enflasyon hep e, pozitif şekilde e, şaşırttı piyasaları. Piyasalar da bunu satın aldı açıkçası. E, ama e, Eylül kötü bir sürpriz olacakmış gibi gözüküyor. Eylül'ün e, Ağustos başındaki tahmin Eylül için yaklaşık yüzde ikiler civarındaydı. Şimdi e, iki buçuklar civarında gelecek gibi gözüküyor. Onun üzerindeki bir rakam piyasaların keyfini biraz daha da kaçırır e, açıkçası. Ve böylece Merkez Bankası'nın kalan e, son iki toplantıda yapacağı e, faiz indirimini büyük bir ihtimalle max toplam olarak üç yüz elli baz puanda bırakır diye düşünüyorum. Yani seneyi biz daha önce otuz beş otuz altı bandında bir yerde tahmin e, bitirebilir diye düşünüyorduk politika faizinde ama büyük bir ihtimalle otuz yediye kadar indirebilecek gibi gözüküyor bozulan dinamiklerle.
Peki o zaman enflasyona bu kadar girmişken e, yıl sonu için tabii daha çok e, ufkumuzda görünen tabloyu e, bir miktar daha kendi hesaplamalarımız ve analizlerimizle oluşturmaya çalışıyoruz ama iki bin yirmi beş diyelim ki çok da arzulanan trend ve e, dinamiklerle e, sona ermedi. iki bin yirmi altıda bu riskin devam etmesi özellikle varlık sınıfları açısından e, biraz daha e, fazla risk teşkil etmeye başlar mı? Şu an zaten programa başlarken ben de söyledim. Reel ekonomik anlamda para e, politikası ile ilgili makro ihtiyati çerçeve, faiz seviyesi ve e, özellikle çalışan kesimlerin, bireylerin hayatı için önemli bir yük oluşturuyor zaten. Enflasyon yine bir hayalet olarak e, iki bin yirmi altıda bizim için daha büyük bir risk haline gelebilir mi?
E, kesinlikle e, hem iki bin yirmi altı hem de e, orta vadeli e, dönem için düşündüğümüzde e, enflasyonun yüzde yirmilerin altına e, gerilememesi e, gerçekten bence e, hem e, çalışanların hayatı açısından hem ekonominin e, genel maliyet yapısı e, açısından e, bir risk yaratacağını düşünüyorum. Yani yirmilerin e, düşük yirmilerde katılaşırsa enflasyon, e, bundan sonra ne yapmak gerekiyor olacak? Yani bu programda ne gibi değişiklikler yapıp e, o beklentileri e, daha da aşağı indirebilecek Merkez Bankası, e, o bir sorun yaratır. E, tabii ki enflasyonun düşme hızının yavaşlaması tüm T L varlıkların e, fiyatlamasını da bence negatif etkiler. Negatif şöyle, borsanın e, yukarı potansiyelini e, biraz e, daha sınırlar. E, diğer yandan da faizlerin aşağı gelmesini e, e, da sınırlayacağını düşünüyorum açıkçası. Bir de şöyle bir şey oldu tabii ki geçen seneden farklı olarak geçen sene T L varlıklarda özellikle sabit getirilerde para piyasası fonlarına parayı koyduğunuzda iki bin yirmi dört yılı çok iyi bir seneydi açıkçası. yüzde altmış ikiler civarında bir e, getiri vardı. Ama stopaj oranları da düşüktü. E, bu, bu yüzden e, Türk e, tasarruf sahipleri e, bu e, araçları çok yoğun şekilde kullandılar. E, ama e, gün itibariyle yüzde on yedi buçuğuz. Acaba bu akşam e, resmi gazetede stopaj oranlarının yüzde yirmiye çıktığını görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Hepimiz yarın sabah ona uyanıyor olacağız. E, tabii ki o zaman biraz daha e, dövizli varlıklara e, bir yönelim olabilir diye düşünüyorum. E, ve Ekim ayında yine bahsettiğiniz gibi bu siyasetin gölgesi e, ortadan kalkacak mı? İşte e, meclisin açılışına C H P katılmayacağını söylüyor vesaire. Yani bu siyasi gerginliği bizim piyasalarımız pek sevmiyorlar. Bunun ne kadar daha devam edip etmeyeceğini hepimiz yaşayarak göreceğiz.
Şimdi Batuhan Bey, ilk A B D temaslarından bahsederken bunun uzun vadede en azından geçtiğimiz haftadan bugüne etkilerinin pozitif yanlarından bahsetmiştiniz. Enflasyon riskleriyle beraber belki borsa ve halka açık şirketler aslında daha çok reel ekonomi lehine sayabileceğimiz şeyler var ama şöyle bir durum söz konusu olabilir mi? Türkiye belki sizin söylediğiniz o on yıllık dönemi izleyen süreçte yabancı ilgisi diyelim, sermaye piyasalarına ne kadar bunun iki bin yirmi üç Haziran'ından beri tam olarak bir etkisi oldu, orası da tartışmalı ama sözlü olarak dile getirilip içeride ve dışarıdaki gelişmeler, olumlu gelişmelerin biraz daha önüne geçtiğinde bunu silip atacak bir yabancı ilgisi söz konusu olma ihtimali nedir? Özellikle mesela borsaya biz yabancı tam olarak geldi diyemiyoruz. Tahvil tarafına inişli çıkışlı ama hadi geldi diye kabul edelim. Bu özellikle Borsa İstanbul'da salgın sonrası izlediğimiz tablo adına bir miktar daha portföyü değiştiren bir unsur olarak karşımıza çıkar mı?
Yani özellikle bence kırılma noktası bizde iki bin on sekiz ve sonrası oldu. iki bin on sekiz ve sonrasında baktığımızda senelerce kabaca yüzde altmış beşlerde seyreden yabancı payının yüzde otuz beşlere hatta daha da aşağı kadar geldiğini gördük. Türkiye gelişmekte olan piyasalar arasında gerçekten yabancı yatırımcının çok sevdiği bir piyasaydı. Çok dinamik bir piyasa. Çok iyi şirketlerimiz, iyi yönetilen şirketlerimiz var her sektörde e, açıkçası. E, çok likit bir piyasa. E, Türkiye e, benzer piyasalardan daha likit olduğunda aslında e, kötü bir gelişme olduğunda başka ülkeleri satamadıkları zaman, mesela buna örnek Güney Afrika'dır. Güney Afrika'daki pozisyonları istedikleri kadar azaltamadıkları zaman e, Türkiye'deki pozisyonlarını azaltırlardı e, geçmişte. E, ama e, son on senede e, özellikle kur tarafında e, kuru kimse iyi tahmin edemedi. Bunu kabul etmemiz lazım. Ancak belki e, döviz e, yatırımı yapan Türk yatırımcısı e, pozisyonlarını koruyarak yapmıştır ama Türkiye'ye e, gerek tahvil tarafında gerek hisse senedi tarafında doğru yatırımı yapsanız bile kur tarafında kendinizi hedgelemediyseniz hep para kaybettiniz. E, bu da e, uzun süre devam eden hayal kırıklıkları yabancı yatırımcıları Türkiye'den e, uzak tuttu. iki bin yirmi beşte gerçekten tekrar ben e, gerçek e, bir e, yabancı ilgisinin olduğunu görüyorum. Özellikle hisse senedi tarafında. iki bin yirmi dört yılında çok bariz bir e, carry avantajı olduğu için e, sabit getirili fonlar zaten e, Türkiye'deki bu pozisyonlarını e, aldılar. Ama hisseye çok uzun zamandır kalıcı e, girişlerin olmadığını gör-, görüyorduk. E, ancak iki bin yirmi beşin Haziran ayından itibaren ben borsa tarafına özellikle banka sek-, bankacılık sektöründe ve savunma sanayide kendi e, Aselsan'a e, o temanın dünyada yükselişinden dolayı ciddi girişlerin olduğunu e, gözlemliyorum açıkçası. Yani bunun e, genele yayılabilmesi için e, bu dezenflasyon hikayesinin e, devam ediyor e, olması lazım. E, çünkü e, yabancı yatırımcı tarafından e, Merkez Bankası yönetiminin ve ekonomi yönetimine bir güven var. E, burada da e, bu güven ne kaynaklı diye sorarsanız tabii ki kur tarafında kimse bir şok yaşamak istemiyor. E, yani siz bütün sene boyunca e, on ay pozisyonunuzdan yüzde otuz kar e, etmiş gibi gözüküyorsunuz. Sonra e, Türk lirası iki ayda yüzde kırk değer kaybediyor. yüzde on zararla kapatıyorsunuz siz seneyi ki bu birkaç defa oldu son on sene içinde. E, bu tip şoklara karşı e, hazırlıklı olmaya çalışıyorlar. E, yani ben bunun için bir sebep görmediğimden dolayı e, yani C D S'lere de bak, baktığımda ülke riskinin e, yavaş yavaş e, giderek olması gerektiği yere doğru e, gittiğini gördüğümden dolayı ben iki bin yirmi altı yılı e, için açıkçası borsa tarafında e, ümitliyim.
O zaman e, siz de tahmin ediyorum çok sevmiyorsunuzdur bu soru tipini ama bu yıl sonuyla mukayeseli olarak iki bin yirmi altı sonu. Çünkü iki bin yirmi dört ortalarından iki bin yirmi beş sonu hedeflerinde e, benim gözlemlediğim kadarıyla o hedefler, e, telaffuz edilen rakamlar çok gerçekleşmedi ama böyle bir beklentiniz olduğu için bu yıl sonuna biraz değinmiştiniz ama bu yıl sonuyla mukayeseli akılda kalması açısından iki bin yirmi altı sonu e, bilhassa BIST yüz için ya da bankacılık endeksi için kafanızda e, bir seviye aralığı var mı?
Valla ben e, biz başladığımızda sanırım şöyle iki bin yirmi dördün hak, e, haklısınız, iki bin yirmi dördün e, ortalarında e, iki bin yirmi beş için e, ilk hedefimizi e, on iki binler olarak koymuştuk. Sonra sene başında, bu senenin başına on dört bin olarak revize etmiştik. Ben hala on dört bin puana e, açıkçası siyasi bir yol kazası olmazsa e, bu sene ulaşabileceğini düşünüyorum e, Borsa İstanbul'un. iki bin yirmi altı yılı içinde on sekiz binler seviyesinin çok hayalci olmadığını düşünüyorum. Çünkü buradaki önemli faktör, iki faktör var burada. Birincisi makro ekonomik stabilite ve ülke riskinin azalması. Bu çarpanların genişlemesine sebep oluyor. Yani bir geldiğinizde sizin sanayi şirketlerinizi beş altı F K yerine sekiz dokuz F K ödemek isteyen, ödeyebilen, bunun potansiyelini gören yabancı yatırımcılar oluyor. Birinci faktör o. İkincisi de iki bin yirmi dört yılında ve iki bin yirmi beşin ilk iki çeyreğinde kötü bilançolar gördük. Birkaç sebepten dolayı. Birincisi enflasyon muhasebesi. İkincisi tabii ki yüksek faizlerden dolayı aslında gerçekten net olarak kötüleşen şirket bilançoları. Ben biraz bunun sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Artık yavaş yavaş üçüncü çeyrek bilançolarından itibaren o iyileşmeyi görmeye başlayacağız. Bence öncelikle bankacılık sektörünün bilançolarıyla birlikte ve faiz indirimi devam ettikçe bence önümüzdeki beş altı çeyrek bankacılık sektörü bilançoları açısından pozitif sürprizlerle e, lokomotif sektör olmaya devam edecek e, açıkçası. Reel sektördeki iyileşmeleri, iyileşmelerin e, biraz daha iki bin yirmi altının ikinci yarısında netleşmeye, e, net olarak görmeye başlayacağımızı düşünüyorum.
O zaman e, alan belirttiğiniz için e, sadece endeks bazlı da konuşmayalım elbette ki. E, ben bizim kanalın e, sosyal medya paylaşımlarına da, sosyal medyada genel olarak yapılan paylaşımların altına da e, elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum vakit yettiğince. Hisse yatırımcısının o günkü psikolojisini ya da o hisselerle <laughs> ilgili düşüncesini anlamak adına. Uzun yıllardır Türkiye'de şöyle şikayetler de var. Benim elimde iyi şirket var ama artık e, ömrümden hani e, çalmaya başladı. E, teknik olarak da temel olarak da bir sorun yok ama nedir e, bunun derdi diye çok bu konuyla ilgili e, ne diyelim işin içerisinde jeopolitik konuların olduğu hisseleri ayırarak söylüyorum bunu. Öte yandan da şununla ilgili de şikayetler var. Ortada neredeyse bir şirket yok ama e, performans anlamında da e, bir takım tabii şikayet ve kuşkular da var. Adli konulara da giren. Burada da inanılmaz şeyler oluyor diye. E, tabii ki e, sermaye piyasaları kurulu vesaire e, bu işin içerisinde kontrol mekanizması var ama portföyde e, böyle durumlar olmaması adına nasıl bir düşünce ve e, yatırım psikolojisi oluşturulmalı?
Ee, e, tabii ki yatırımcılar bu konular bu konuda haklılar. E, açıkçası bu fon yöneticisi olarak bizleri de çok zorlayan e, bir konu. Biz değer gördüğümüz, e, gerçekten e, anlayabildiğimiz, ölçebildiğimiz, tahmin yapabildiğimiz, bazen yanlış bazen doğru tahminler yapabildiğimiz şirketleri e, fon e, portföyleri almayı tercih ediyoruz e, tabii ki. E, ama e, son dönemde e, açıkçası fiyat hareketlerini bizim de anlayamadığımız e, birçok sektör ve hisse var e, Borsa İstanbul'da. E, bizde tabii ki daha çok değerden çok fiyat hareketi e, dikkat çekiyor yatırımcılar açısından. E, ve işte bu sosyal medyanın hem iyi hem kötü yönü, çok e, iyi bilgiler de alabiliyorsunuz ama e, yanıltıcı bilgiler de olabiliyor. E, fiyat hareketinin devam ettiği hisseleri seviyorlar. Bazen tabii ki bu şansınız yaver giderse iyi bir sonuç yaratabiliyor ama e, çoğu zaman da hayal kırıklığı da e, olabiliyor. E, evet, e, bildiğimiz, tanıdığımız büyük şirketlerden değer yaratıp yani ekstra getiri yaratmak e, endeksin üzerinde oldukça zor bir iş oldu son bir buçuk senedir. Bunu kabul etmem lazım.
O zaman e, hisse tarafı e, bir yana, çok fazla çünkü hisseyle gittik sizin gibi bir e, portföy <laughs> yöneticisini ve portföy yönetim şirketi yöneticisini bulduğumuz için. E, özellikle para piyasası fonlarını sık konuştuk. E, alternatif olarak tahvillerle ilgili soru sormak istiyorum ama Haziran, e, özür diliyorum, Mart sonrasında e, burada da e, biraz e, belirsizlikler ön plana çıkmıştı. Kıymetli madenler var. Ama ciddi de bir kafa karışıklığı var. Portföyü en azından riski dağıtmak anlamında tesis etmek adına nelere yönlendirilebilir e, şu bahsettiğimiz ajandada?
Açıkçası ben e, yani tahvilleri sorduğunuz için ben bugünkü sabah kendi şirket içi e, yatırım komitesi toplantısında özellikle e, yani ben iki seneliklerde ben değer görüyorum. Orada e, şimdi şeyle karşılaştırmak lazım. Tabii ki son e, faiz indirimleri sonrasında baktığınızda e, mevduatta e, kırk bir, kırk bir buçuk, kırk iki seviyelerinde seyrediyor. Bu önümüzdeki dönem hızla değişmeye devam edecek, aşağı doğru gelecek. E, tabii şimdi bazen bazı bankaların e, e, açıkçası verdikleri ilk gelen müşterilere ya da belli miktardaki oran e, paralara verdikleri daha yüksek e, oranlar da telaffuz ediliyor ama çok genele yayılan bir şey değil. Yani kırk üç kırk dörtler biz de duyuyoruz ama e, açıkçası büyük paralar için bu oranları almak çok mümkün değil. E, şimdi önümüzdeki dönem iki e, toplantıda da e, kabaca bizim tahminimizdeki gibi üç yüz elli baz puan daha indirim olsa Aralık, Aralık ayı itibarıyla e, büyük bir ihtimalle e, otuz yedi otuz sekizlere e, maksimum gerilemiş olacak mevduat faizleri.
Evet.
E, diğer taraf e, ve düşmeye devam edecek. Diğer taraftan bugün iki yıllık e, tahvilleri aldığınızda iki sene boyunca açıkçası bu kırk bir oranlarına e, kilitlemiş olacaksınız getiri açısından. Ben orada e, değer görüyorum açıkçası.
Evet.
E, önümüzdeki dönemde para kazanmak açısından. Altın tabii ki herkesin göz bebeği bu sene. Geçen sene de çok iyiydi ama bu sene de hem jeopolitik konular hem de altının artık bir rezerv enstrümanı olarak gitgide daha öne çıkması tüm dünyada, e, doların da zayıflamasıyla birlikte e, oranın da e, açıkçası e, oraya olan ilginin e, ve talebin e, ben e, devam, seküler bir şekilde devam edeceğini e, düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Batuhan Özşahin bizlerle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Akıllı Para'da ve bu sohbetimizle birlikte de Akıllı Para'nın sonuna geldik.